Benim isim Akın. E, SüperPay firması adına buradayım. Engineering Manager olarak orada çalışıyorum. E, etkinlik harika. Yani ben bu kadar kalabalık olacağını beklemiyordum. Yani ilgi çok büyük. Özellikle firmamıza bayağı bir büyük. Ve yeni nesil gençlerimizin e, bilgiye aç olduğunu ben bugün gördüm. Elimizden geldiğince onlara destek olmak, onlara yol göstermek amacıyla sürekli görüşüyoruz, ilgileniyoruz.
Merhaba, DevFest İzmir iki bin yirmi ikiye hoş geldin. Katıldığın için çok teşekkür ederiz. Etkinlik hakkında görüşlerin nelerdir acaba?
Merhaba, öncelikle ben teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel bir gündü. Birçok yeni insanla tanıştım. Özellikle konuşmalar ve seminerler harikaydı. Gelen bütün konuşmacılar çok sıcaktı ve çok bilgilendiriciydi sunumları. Aynı zamanda burada birçok firma vardı. Ee, Hepsinden çok güzel hediyeler, ürünler kazandık. Çok eğlenceliydi. Birçok yeni arkadaş edindim. iki bin yirmi üçteki DevFest'i de heyecanla bekliyorum.